Diyorum. İyi ki varsınız diyorum. Kayseri bu ülkenin gururu. Kayseri her zaman yerli ve milli duruşuyla, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla gecenin o saatinde biz buradayız. Hainler siz neredesiniz dediniz. Ve çok şükür bugün işte o dönüm noktasının altıncı yıl dönümünü kutluyoruz. Adeta uçurumun kenarından dönüşümüzün dönüm noktası olarak değerlendiriyor ve bu vatan bize kolayına verilmemiş, kolayına bu ülke bizlere yurt olmamış, vatan olmamış diyorsunuz. Evet, Cennet Yiğitler, Kübra Doğanaylar, Kayserimizin gururu, Kayserimizin on beş Temmuz şehitleri, Sarızımızla, Pınarbaşımızla, öz vatanımızla, Felahiyemizle, Sarıoğlan'ımızla, Akkışla'mızla, Bünyan'ımızla, Tomarza'mızla, Talas'ımızla, Melik Gazi'mizle, Koca Sinan'ımızla, tabii ki hacılarımızla, ince suyumuzla, Yeşilhisar'ımızla, Yahyalımızla, Develimizle biz buradayız diyorsunuz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sizler bizim yüz akımızsınız. Sizler bizim medar iftiharımızsınız. Sizler bu ülkenin olmazsa olmazı, adeta çimentosusunuz. O açıdan siz olmazsanız elbette ki hiçbir şey olmaz. Biz bunun farkındayız. Yerli ve milli duruşun sesisiniz siz. Kayserimizi çok seviyoruz. Kayserilerimize, hemşehrilerimize gurur duyuyoruz. Garpın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar diyerek emperyalist ülkelerin Türkiye'deki uşaklarına dur dediniz. Vatan hainlerine dur dediniz. Bu vatan evet bölünmez dediniz. Ezanlar susmaz dediniz. Bayraklar inmez dediniz. Ve biz her zaman varız dediniz. O açıdan sizlere gurur duyuyoruz.
Kayseri denilince işte yüz ak olan ve gururumuz olan sizler aklımıza geliyor. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Elbette ki burada duygularımıza tercüman olacak, konuşmalar yapılacak. Sizlerle birlikte bu gururumuz paylaşılacak. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimizin vefat edenlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlıklı, hayırlı uzun ömürler diliyorum. İyi ki varsınız diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Konuşmaları için Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'a çok teşekkür ediyoruz. Sevgili hemşehrilerimiz, kayıplarımız var şu an aramızda.